Hello, <laughs> yeni bir videoyla karşınızdayım. Gayet böyle ev hali, <laughs> böyle kendimi biraz salmış durumda. Dışarıdayım, Baran da her zaman gibi kucakta burada. Şu an bugün çarşamba 23'ü. Yarın Şükran Günü. Ondan sonra onun için dedim ki böyle Baran da hani artık böyle <laughs> biz American Boy diyoruz Baran'a. Öyle olduğu için Baran'la böyle her özel günü kutlamaya çalışıyoruz. İşte Cadılar Bayramı olsun, Şükran Günü, Christmas, yılbaşı ne varsa yani. Paskalya'da da kutlarız diye düşünüyorum. Onun için normalde biz hani hiç umursamayız. Sadece biz hani iş olduğu zaman o ne güzel, nasıl olsa Şükran Günü tatiliz falan derdik. Şimdi işin içine Baran girince, bu arada ışık değişebilir arada, kutlamaya karar verdik. Onun için <sighs> Anıl dedi ki hindi istiyorum. <laughs> Bugün ben dedim ki o zaman yemek yapalım falan. Şimdi market alışverişine gidiyoruz. Bu arada dün mü? Ondan önceki gün mü ne? Ben Instagram'dan şey yazdım. Kanalımda ne gibi şeyler görmek istersiniz? Hani nasıl videolar görmek istersiniz dedim. Herkesten çok güzel fikirler geldi. Çok hoşuma gitti, vlog diyenler çok fazla olmuş. Çok sevindim. Aynı zamanda işte böyle birkaç tane arada çok güzel fikirler vardı. Bir tanesi şeydi. İşte market hani alışveriş tarzında bir yorum yazmıştı. Dedim ki hazır <laughs> öyle bir şey varken çok güzel fikir oldu benim için. Teşekkür ederim bu arada. Hem onu söyleyenlere hem de başkasını söyleyenlere. Böyle burada birkaç tane Whole Foods, Trader Joe falan tarzı yerler var. Oraya götürmeyi düşünüyorum ama ondan önce hazır bununla başlangıç yapalım dedim. Şimdi markete gidiyorken <sighs> biraz market alışverişiyle başlayıp biraz da yarın hani yemek hazırlıklarını işin içine katayım dedim. Bu arada ışık o kadar fazla değişti ki ben konuşurken siz neler gördünüz bilmiyorum. Neyse. Onun için size bir giriş yapayım dedim. Nefes nefese. Baran uyumadığı <laughs> için dedim ki Baran'ı da götürelim. Normalde Baransız gidecektik ama Baran evde uyumadı. Dedim kucağımdayken böyle belki uyur. Annem yanımızda bize eşlik ediyor. Şöyle bir pazar çantamız var bizim. O pazar çantasıyla birlikte gidiyoruz şeye, markete ki taşıması kolay olsun. Öyle. Bu arada sadece <laughs> concealer sürdüm gerçekten. Sadece market alışverişi için <laughs> özür dilerim ama makyaj yapmak istemedim. Çok üşeniyordum. Artık yarın makyajlı bir şekilde karşınıza çıkarım. Şundan al, kereviz alacağız bir.
Yeah.
Bir.
Here's to the good days, here's to the sorrows. If this is a mistake, I know about tomorrow. I don't wanna fight no more, 'cause I don't feel the need no more, no. Just wanna make it stop.
Patates var mı evde?
Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road.
Yok, patates.
Right now it doesn't even matter.
Do you have just a turkey breast?
It's too late not to let it go. And that's why I wish you the best and say goodbye.
Whatever. Anıl'ın içeceği var mı?
You start to get dressed and then we cry. 'Cause we both know it's gonna hurt, but not as much as this does. We had a good run, don't say we didn't. I was your first love, and you were my first one. Cheers to all the memories, the venom and the remedies, yeah. Promise I won't forget, yeah. Maybe it's something in the water, or maybe we just hit the end of the road. Right now it doesn't even matter.
Havayı göstermek istiyorum. Saat 5.30'dan beri Baran uyanık. Dün neredeyse 1,5 saatte bir uyandı. Şu an uyanız. Gün doğumunu birlikte böyle izleyeceğiz bugün. Ev halkını göstermek istiyorum. Uyumayı reddeden bir Baran. Günaydın. Günaydın anneciğim. Mutfağın ışığı açıkta şu an. Mika. Ay. Günaydın mi? Ne olduğunu şaşırdı diyor. Ne oluyor sabahın bu saatinde? <laughs> Oh. Güneşi selamlıyor kızım. Ters tarafa. Günaydın. Günaydın. <laughs> Baran. Çok heyecanlı. <laughs> Bugünün enerjisi fazla Baran'a şu an. Mika iyice öyle kaydı yanına. Oh, thank you anneciğim. Bir de size Toby'yi göstereyim, gösterebilirsem. Toby yatak odasında. Hello. Hello. Anıl olduğu için Toby'yi tam gösteremiyorum.
Manzaramı göstermek isterim. Burada kahvaltım. Tabii ile Mika'ya bir kurabiye verdim. Yoksa benim kahvaltıma dadanacaklardı. Baran da burada. Havayı beraber aydınlattık şu an. Öyle. Abi. Hello. Bu sefer karşınıza çıkabildim. Şu an saat hemen bakıyorum, söylüyorum. 10 çeyrek. Sabah en son size Baran'ı falan filan bir şeyleri gösterdim. Kendimi göstermedim. İşte uyutmaya çalıştık. Uyumadı pek fazla. Bir böyle bir 10-15 dakika maksimum uyumuştur. Hala uyanık yerde anında takılıyorlar şeyde.
Gördün mü yaptığını?
Şimdi onu hep yapıyor. <laughs> Yerde takılıyor onlar. Ondan sonra hafiften böyle sağa sola sallanıyor. Anında onu gördün mü diyor. Dün size bir sürü şey dedim. Dedim ki işte market çekeceğim falan filan. Doğru düzgün çekemedim. Çok kalabalıktı. Bir an önce eşyalar alıp çıkmak derdindeydim. O arada çok fazla gösteremedim. Bir sonraki videolarda umarım daha fazla gösteririm. Şimdi bugün dediğim gibi burada Thanksgiving yani Şükran Günü diye geçiyor. Böyle hani Baran'ınkini kutlayalım falan filan derken gaza geldik. Bir sürü yemek yapacağız. Bugünkü listemizde hindi var zaten inşallah. Onun dışında stuffing yapacağım. Corn casserole diye bir şey var, onu yapacağız. Patates püresi, yeşil fasulye. Tatlıyı dün aldım. Elmalı pay aldım. Başka da bir şey kalmadı. <laughs> Biraz daha <laughs> insana benzemek amaçlı taç taktım. Büyük ihtimal saçımı topuz yapacağım birazdan. Böyle uzun saçlı görmezsiniz beni uzun. Şöyle bir pembe tişört almıştım. Bon Sol yazıyor üzerinde, bilirsiniz. <laughs> K-drama şeylerinden ve Kore hayranlığımdan almak zorundaydım. Ve eşofman altı bir şey yok yani. Saçımı toplayacağım dedim. Saçımı yapmam 2 saniye sürdü yani. Şöyle maşallah hayvan gibi bir topuz yaptım. Ondan sonra Baran Şu an burada duruyor. Ondan sonra şu an oyuncağıyla meşgul. Bakalım ne kadar dayanacak böyle. Bu stuffing dediğim şey için dünden beri ekmek kuru. Yani bayağı kurumuş bu. Annem beni duymuyor. Neyse şunları ekmek kuruttuk. Patates haşlıyoruz. Fasulyeler burada. Sizi bir köşeye koyacağım. Sonrasında da hazırlamaya başlayacağım. Allah!
Evet, istersen bırak.
İlk şeyimizi fırına verdik. Başarıyla tamamlandı. 45-50 dakika pişmesi gerekiyormuş. Biraz fazla. Ama yapacak bir şey yok. Onu tutacağım. Sonra onu çıkarttıktan sonra ikinci fırına girecek şey yapacağım. Ondan sonra hindi yapacağım. O da zaten uzun bir süreç. O arada diyorum ki hazır şey yapıyor. Yeşil fasulyeleri haşlayayım. Zaten plan değişikliği yapıyoruz. Şu an patatesler haşlandığı için önce patatesleri yapacağım. Sonra o tencereye fasulyeleri koyacağım. Böyle bir şey oldu. Bilmiyorum. Bu arada Baran'ı <laughs> bakmaya meşgulüm. Şimdi alın devrattı oğlu geri ve yerine koyduğunuz zaman yanıyor. Nasıl çözeceğiz bilmiyorum o problemi de. Oldu mu olmadı mı emin değilim. Tarifte 45-60 dakika arası tutun diyordu. Benim de şu an 65 dakika oldu.
Bakayım tadına. Kapanmıyor.
Arkadaşlar <laughs> hello. Durum raporu vereceğim. Saat 1:42. 3-4 tane yemeği tamamladım. Bir tek hindi kaldı. Son yemeği gösteremedim çünkü son yemeği yaparken Baran çok huysuzlaştı. Dediğim gibi saat 5.30'dan beri hiç uyumadığı için, ki hala uyumadı doğru düzgün. Bayağı krizlere falan girdi böyle. Ondan sonra ben de tam orada yemek yapıyordum falan filan. Böyle çok karman çorman bir ortalık oldu. Ondan sonra geldi dedim bana ver, yemeği sen al. Orada Anıl'ın ne yapacağını söyledim. Anıl orada yapıyor. Ben Baran'ı tutuyorum falan. Çok karışıktı. Orayı çekemedim. Şimdi göstereyim neler olduğunu. Biraz hala şu kısım biraz karışık. Bu patates püresini zaten biliyordunuz. Bunu da yapmıştım. Bunu yaptım. Stuffing dedikleri şey. Servis yaparken eğer gösterebilirsem o zaman daha net göreceksiniz. Şurada yeşil fasulyem var. Şimdi asıl zor kısma geliyoruz. Hindi. Hayatımda ben yemek yapmayı bilen bir insan değilim. Hani öyle aman aman marifetli bir insan değilim. Hani evet çorba yapıyorum arada, bazı yemekler, et yemekleri, tavuk yemekleri falan filan pilav milav var ama böyle hani hiç misafirlik tarzında <laughs> yemekler yapmamıştım. Hele hindi yani bilmiyorum. Deneyeceğiz bakalım bugün nasıl olacak. Gerçekten hiç fikrim yok. Bir de çok zor pişen bir şeymiş. Böyle 2 saat falan alacak gibi 100 kere söyledim galiba bunu. Neyse şimdi onu yapacağız. Onun için hazır ellerim tam pislenmemişken, çünkü eldiven giydim bir tanesini, diğerine de giyeceğim. Dedim ki size gene neler oluyor onu anlatayım. Bir köşeye koyacağım size. Birlikte artık bilmiyorum ne çıkar. <laughs> Anna. Ben bunu yapamam.
Alo.
Annesi neredesin? Sen direkt eve gel. Çünkü ben bu hindiyi açtım da.
Neyi açtı? Hindiyi ha?
Midem el vermiyor. <laughs> Sen bir an önce gel, hindiyi sen yap. İçinde bir organlar falan var böyle, derisi merisi.
Tamam geliyorum. Tamam. Tamam geliyorum. Tamam elleme boş ver.
<laughs> Şu an hindi maceramızın sonuna geldik. Çünkü benim gerçekten içim el vermedi o içini falan görünce, böyle derisi böyle yani yok. İmkansız. Zaten tavuğa da aynı şey dedim. Niye böyle hani sanki tavuk hindi göğüs deyince böyle tamamen hani kapalı bir şey sandım. Nasıl zannediyorsam bilmiyorum. İçinde organlar falan vardı. Ay. Anne gel sen yap hindiyi. Şimdi o da dışarıdaydı, gezmedeydi. O gelecek.
Ondan sonra o yapacak. Onun için, onun dışında ben şu an tamamen işlerimi <laughs> bitirmiş durumdayım. Mutluyum. Yani yoksa gerçekten fena yani. Yemek yapabilenlere helal olsun. Benden hiç aşçı olmaz. Ben tatlı insanıyım. Böyle krem şantiler, un, yumurta, süt, o şeylerle takılayım.
Ya hep de bunu diyor. Tatlı da yapmıyorsun. Yemek.
Yapıyorum. Nasıl yapmıyorum? Neyse şimdi Baran burada. Rekora doğru gidiyor. 5.30'dan beri uyanık. Maksimum böyle bir saat yarım, 1,5 saat falan uyumuştur. O da emzirirken uyudu. Oğlumun enerjisi bitmiyor. Hello. Şu an <laughs> telefondan çekiyorum çünkü dışarıdayız. Malum Baran'la birlikte. Annem eve geldi ve evde dışarıda, yani evde dışarıda hindi yaptık. Annem hindi yaptı daha doğrusu, değil mi? Ben talimat <laughs> verdim. Annem sağ olsun yaptı. Şu an fırında ama çok uzun süre zaten kalması gerektiği için bıraktık gittik. Anıl zaten evde. Baran çok huysuz. Ondan sonra uyumadı hala yani. Durumu biliyorsunuz. Onun için hani çok aslında ağlamadı, uykusu vardı. Yani yatağına koyduk, yatağın üzerindeki oyuncakla oyalandığı için çok şey yapmadık ama ben hani biraz uyusun diye şu an dışarı çıkarttım. Dışarıdayken genellikle böyle taşıyınca uyuyor. Onun için şu an dışarıdayız. Bomboş. Sadece bir iki tane çocuk var. Annem de geldi, arkada bizle yürüyor. Öyle biraz dışarıda gezineceğiz. Sonra eve geçeceğiz. Artık büyük ihtimal sizle en son yemek sofrasında buluşuruz diye düşünüyorum. <laughs> Hello.
شو وسط خب نزدیک دورا نمیره.
Hı. Sofrayı hazırladık. Olduğu kadar, yarısında başka şeyler var. Mika hazır, Tobi yok. Baran kucağımda şu an. Şöyle artık olduğu kadar. Hindimizde şöyle bir şey oldu. Tadını hiç bilmiyoruz. Anıl keseceğini iddia ediyor. Yeşil fasulye, patates püresi, sos ve tatlımız.
İşte çok iyiymiş.
Baran da burada. <laughs> Hayretle uyandı, biraz uyudu. Şimdi uyandı. Öyle. Hello. Daha demin evet, şu an televizyon sesini kısayım biraz. Yemeğimizi falan yedik. Şimdi artık günü sonlandırmaya geldik. Tatlıyı yemedim ama günü sonlandırmaya geldik. Şimdi yavaştan ben makyajımı falan temizleyeceğim. Pijamalarımı giyeceğim ve tamamıyla Tobi'ye böyle artık akşam rutinine girme aşamasını, Tobi mi?
Beyin kalmadı <laughs> Baran'ın. Akşam rutinine gireceğiz. Bu videoyu burada kapatıyorum. Böyle bol pişirmeli, ondan sonra yemek yapmalı bir vlog oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki video yılbaşı ağacı süslemesi ve benzeri şeyler olacak. Umarım onun için takipte kalmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective. What's your